Selam arkadaşlar, bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Denklem sorumuz gene güzel fakat küçük bir ayrıntı içeriyor. Bu ayrıntıyı görmek için de hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Arkadaşlar size vermiş olduğum denklemi çözebilmek için öncelikle tekrar bir yazalım. X eksi üçün dördüncü kuvveti eşittir x üzeri dört. Bakın bu kardeşimizle sağ taraftaki x üzeri dördü sol tarafa alalım. X eksi üçün dördüncü kuvveti eksi x üzeri dört eşittir sıfır denklemi olsun. Ben bu denklemi öncelikle bir iki kare farkı haline getiriyorum arkadaşlar. X eksi üçün karesinin parantez karesi eksi x karenin parantez karesi. Bu şekilde yazdıktan sonra tabii bu eşittir sıfır. İki kare farkını uyguluyorum. Birinci kardeşimiz eksi ikinci kardeşimiz çarpı x eksi üçün karesi artı nedir arkadaşlar? X kare eşittir sıfır olacaktır. Şimdi bu çarpanlardan birincisi gene iki kare farkı olduğu için arkadaşlar onu tekrar iki kare farkı şeklinde açılımıyla yazıyorum. X eksi üç birinci eksi ikinci birinci artı ikinci çarpı ikinci çarpanımı da arkadaşlar ne yapıyorum? Açılımlarıyla yazıyorum. Bir tam kare var. Hemen açalım onu. X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi altı x artı dokuz artı bir de x karem var eşittir sıfır. Bakın bu çarpanlardan birincisi sadece bir sayıdan oluşuyor arkadaşlar. Çünkü x ile eksi x gitti. Geriye eksi üç kaldı. İkincisinde iki x eksi üç diye birinci dereceden bir çarpan kaldı. Üçüncüsünde ise arkadaşlar ikinci dereceden nedir arkadaşlar? Bir çarpan kaldı. Şimdi artık bundan sonra sorumuzu çözümleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Ben sizden denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımını istedim. Burada x'ler birbirinden ayrı, aynı olabilir, farklı olabilir, reel olabilirler, sanal olabilirler. Bunların hiçbirini araştırmama gerek yok. Yani araştırdığım takdirde tabii ki bunlardan bir tanesi reel, iki tanesi sanal çıkacaktır. Fakat bunların hiçbirini araştırmama gerek yok. Hemen direkt olarak nedir diyorum? Arkadaşlar bu çarpımı sıfır olabilmesi için ya şu birinci dereceden denklemdeki ifadenin yani çarpanın sıfır olması ya da ikinci derece denklem görünümündeki ikinci çarpanın ne olması lazım? Sıfır olması lazımdır. Birinci e, çarpandan arkadaşlar iki x eksi üçün eşittir sıfır olmasından dolayı x bir kökü diyerek adlandırayım. Bunu ne olarak bulurum? üç bölü iki olarak bulurum.
İkinci çarpandan, yani ikinci dereceden denklemin oluşturduğu çarpandan ise arkadaşlar, onu tekrar şu şekilde yazayım. Bakın burada ikinci ve ikinci, üçüncü kök olsun. Bunlar bakın reel olsun sanal olsun umurumda değil. Gerçekten nedir? Sanaldır. Çünkü e, bunu rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Diskriminanttan yapabilirsiniz. Fakat buna da gerek yok. Çünkü ikinci, bu köklerin çarpımı ne olacaktır? C bölü A olacaktır. Bu da ne demektir arkadaşlar? dokuz bölü iki olacaktır. Yani ikinci ve üçüncü kökün çarpımı da dokuz bölü iki olacaktır. Ki bu kökler bakın birinci kökle eşit olsa bile durum böyle olacaktır. Ki değiller. Ama eşit olsa bile böyle olacaktır. Şimdi artık ben arkadaşlar birinci kökü biliyorum. İkinci kökle üçüncü kökün de çarpımını biliyorum. Demek ki bu denklemin üç kökü varmış ve benden bu üç kökün çarpımı istenmiş. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? X bir çarpı x iki çarpı x üçü bulmak için önce x bir ne? üç bölü iki. X iki ile x üçün çarpımı ne? O da dokuz bölü iki. Bunları çarpacak olursam ne olur arkadaşlar? yirmi yedi bölü dört olur. Ve size sorduğum sorunun cevabı da ne olur arkadaşlar? Bursa olur. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılardan geri kalmamak için kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.